Arif Nihat Asya, Yaşamak. Bir gün söylemek istedim içimdekini. Niçin diye açılırken ağzım, lügattan çıkardılar niçini. Dediler nene lazım. Sizin olsun gün, saat, sizin olsun su, sizin olsun ekmek. Yetişti günlerin, gecelerin, mevsimlerin nazını çekmek. Kuşum dilediği dalda yapsın yuvayı. Ona armağan bırakıyorum kanatlarımı, bulutları, havayı. Yazık ki dolmadı çağlar. Yükümü bir gün daha taşıyacak dünyalar. Unuttum kimlere dost olduğumu, şaşırdım kimlere tapacağımı. Yaşamak bir vazife ol- olmasaydı ben bilirdim yapacağımı. Yazık ki, yazık ki dolmadı çağlar. Yükümü bir gün daha taşıyacak dünyalar. Unuttum kimlere dost olduğumu, şaşırdım kimlere tapacağımı. Yaşamak bir vazife olmasaydı ben bilirdim yapacağımı.